Kardeşlerim, her işimizde besmele çekeceğiz. Her işimizde şeytandan Allah'a sığınacağız. Her işimizin başlangıcında bu işimizin Allah'ın rızasına uygun olup olmadığını düşüneceğiz. Uygun değilse yapmayacağız. Uygunsa Allah'ın rızasını kazanmak için yapıyorum diye onun için yapacağız işi. Eğer hayırlı bir işi yapmaya başlamışsak da biliyoruz ki güç kuvvet Allah'ın elinde. O yardım ederse olur, yardım etmezse olmaz. Kudret verirse olur. Efendim men ederse insan e, kolunu kıpırdatamaz, gözünü açıp kapayamaz. Efendim ondan yardım dileyeceğiz, ona tevekkül edeceğiz. Yani iş çocukların oluşmasına şeytanın iştirakine kadar varıyor ve çocuklar bazıları şeytanın çocukları olabiliyorlar. Çok ilginç bir konu bence. Çok korkmak lazım, çekinmek lazım, tedbir almak lazım ve her işi besmele